Demek oğlumun ölmesini sen istedin.
Şimdi senle şirketleri için kafa kafaya vermiş çok sevimli birer karı koca olacağız. Tamam.
Önce seni öldüreceğim. Sonra gidip kızının yavrusunu elinden alacağım.
Ben bize güveniyorum.
Ama ben burada olsam da olmasam da Yaman sana yasak. Sen de ona yasaksın.
Masal bu yüzden burada değil mi zaten, bizi gözetlemek için?
Daha fazlası var emin ol.
Ne yaptın? Gizli kamera, ses kayıt cihazı falan mı yerleştirdin?